Kaldığımız yerden devam ediyoruz. <clears throat> Bugün Valorant'ta <clears throat> özür dilerim. Bugün Valorant'ta Split map'inde öncelikle B bölgesinde başlayarak size Killjoy'un E yerleri ve yani E ile Q'yu bir arada yok. Nasıl yapacaktım? E ile C'yi bir arada, Q'yu da tek başına iki haritada dedim. İki bölgede de göstereceğim. Şimdi hadi başlayalım. Önce şuraya koyduğumuz bir E.
Taret gitti.
Bir saniye. Kulaklığımın sesini biraz düşürdüm. Tamam. Evet. Buraya koyacağımız bir taret hem buraya hem de buraya bakacaktır.
Botu geri çekiyorum.
Bu taretimizi alalım. Sonra gelelim, diyelim ki üstü savunan biri var. Buraya tareti koyuyorsunuz.
Taret gitti.
Bakın. Aa. Pingim var galiba şu an. Bakın şuradan gelen adam direkt taretle ya çatışmak zorunda ya da kaçmak zorunda. Ama yine de siz o adamın, yani oradan birinin geldiğini duyacaksınız. E'mizi alalım.
Bot dönüyor.
Sonra bazı oyuncular şuraya koyuyorlar.
Gözcü yerleştiriliyor.
Bu biraz da şuraya daha çok yönelik. Ne oluyor benim? FPS'te mi bir şey var? Ping'de mi bir şey var? Anlamadım ki, neyse. Ping'de var büyük bir ihtimal.
Botu geri çekiyorum.
Bazı oyuncular şu kısma koyuyorlar. Aynen, Ping'de var. Bu kısma koyuyorlar. <clears throat> Bu kısım sizin için işinize yaramaz. Ta şuradan gelecek kişiyi görürsünüz. Ha, bunun için ne yaparsınız? Buradaki bariyerler kalkar. Gidersiniz ta şuraya Q'nuzu koyarsınız.
Alarm botu çıktı.
Zaten o Q her tarafı kaplayacağı için aceleyle attım, göstereyim.
Botu geri çekiyorum.
Bakın tüm alanı kaplıyor.
Alarm botu çıktı.
Hop. Zaten bunu gören adam ya kıracak ya da gelmekten vazgeçecekler. Kırarlarsa zaten siz adamların geldiğini <clears throat> anlayacaksınız. Gelmezlerse de zaten gelmezler. Şimdi <clears throat> bu ne? Pingimde bir şey var ya.
Sarmal bomba yolda.
Buraya bırakın bir tane sarmal bomba.
Bir de gelin şu çiçeğin içine bırakın bir tane sarmal bomba.
Sarmal bomba çıktı.
Allah'ım. Pink'ten değil ya. Pink'ten. Nerede o? Giden paket kaybı. Gelen paket kaybı. He. Kaybolan paketler. Büyük bir ihtimal ondan mı yapıyor? Bilemedim ki. Evet. Şuraya sarmal bırakmıştık.
Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba yolda.
Olmuyor. <laughs> Denemeye gerek yok. Bak mesela artık adamlara alışmışsanız şuraya atabilirsiniz.
Sarmal bomba çıktı.
Bu da ne olur? Şu kutunun üstüne çıkacak adamları engeller. Evet. Şimdi başka. Buraya bir tane sarmal bırakabilirsiniz.
Sarmal bomba çıktı.
Gelip şuraya bir tane sarmal atabilirsiniz.
Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba çıktı.
Ya da gelip tam şu ortaya atarsınız.
Sarmal bomba, sarmal bomba çıktı.
Ta bakın şuraya kadar etkiliyor. Ne yaparsınız biliyor musunuz? Alırsınız E'nizi. Bırakırsınız buraya.
Gözcü yerleştiriliyor.
Götürürsünüz. C'nizi buraya bırakırsınız. Hatta
Sarmal bomba çıktı.
biraz daha geriye atacağım için patlattım. Q'muzu da çekelim.
Bot dönüyor.
Çünkü ikinci şey olarak size Q yerlerini göstereceğim. Evet. Buraya attık. <clears throat> Genellikle oyuncular hep buraya kurarlar. Hop.
Sarmal bomba çıktı.
Tüm şuraya kadar hep tüm alanları kaplıyor. İşte buraya atarsınız bir tane. Bir tane de gelir ya şuraya attığımızdan.
Sarmal bomba, sarmal bomba çıktı.
Bakın bu tüm alanı kapladığını görüyoruz zaten. Yani gelin kısacası nasıl anlatayım? Işık aydınlatıyor ya, bakın bir yere kadar ışık aydınlatıyor. Sonra hemen gelin. Nasıl anlatayım yani? Siz bunu üçüncü basamak öyle nasıl diyeyim?
Sarmal bomba yok. Sarmal bomba çıktı.
Çeyreğine doğru atın. O zaten kendisi güzel bir şekilde gidecektir. Hatta o kadar ucu atmaya da gerek yok. Gelin abi ikinci basamak çeyrek kısma.
Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba çıktı.
Bakın tüm alana kontrol sağlıyor bir tane <clears throat> sarmal. Onu da nasıl atarsınız? Bakın burada kırcal kırcal şeyler var. Gelirsiniz onu da şuraya.
Sarmal bomba yolda.
Ya da gelirsiniz direkt bakın şu çizgiyi takip ediyorsunuz ya. Bu çizgiyi takip ederek gelirsiniz, hop bıraktınız, hop.
Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba çıktı.
Bakın tüm alan kontrolü bizde.
Evet. Sonra gelelim başka E yerlerine.
Botu geri çekiyorum.
Ya buraya.
Taret gitti.
Hem şuranın girişindeki adama hem buranın girişindeki adama bakar.
Bot dönüyor.
Sonra gelir şu kutunun üstüne koyarsınız.
Taret gitti.
Hem bakın göstereyim. Hop. Buradan çıkan adam direkt tarete sıkmak zorunda ya da kaçmak zorunda. Veya şuraya koyacağınız bir taret de gene buradan çıkınca sizi ele verecektir. Ve buradaki taret başka ne işimize yarar? Ben şeyim, saldıranlardan hop ya direkt çatışmak zorundayım ya da devam etmek zorundayım buradan. Öyle. Of. Niye sabah uyandığımdan beri burnum akıyor. Evet, başka. Ah.
Bot dönüyor.
Başka. Ver. Buraya koyuluyordu ya. Ben niye koyuluyor diye hatırladım. Neyse. Sonra gelirsiniz. Başka nereye koyabiliriz? Ya da bakın gelirsiniz. Biraz da taktik. Q'nuzu diyelim ki Heaven'a bıraktınız. Aldınız bir tane de sarmal attınız o. Kaç. Şunu iyice size anlatayım. Çünkü bu çok iyi bir sarmal. Şimdi geliyoruz. Basamaklara geldik. 1 değil, 2 değil, 3. Üçüncü büyük çizgi. Den. Tam cross'unuzu tutun. İkinci basamağa getirin. Aslında şöyle yapın. Şöyle gelin. Biraz daha. Bakın mesela benim gibi cross'unuz varsa cross'un sağ tarafını şeye bağlayın.
Sarmal bomba yolda.
Atın sonra da. İkinci tarafa doğru.
Sarmal bomba çıktı.
Bir şurası etkili kalmayacak.
Sarmal bomba çıktı.
Aa, ölmekten korkuyorum ha. Ölebilirim yani. Bu maç şeyinde. Maç içinde. Geliyoruz. Bir de ikinci çizgi var. Ya 3'ten ya 2'den atacaksınız. Hop. Ya üçüncü çizgi ya ikinci çizgi.
Sarmal bomba çıktı.
Ama ben size ikinci çizgiyi daha tercih ederim çünkü sadece şu kısmı bırakıyor. Tamam, devam. Taktik vermeye devam. Evet. Mesela geldiniz buraya, Q'nuzu bıraktınız, gittiniz bir tane de oraya. C bıraktınız, gittiniz, tamam mı? Geliyoruz. Bir tane de geldiniz buraya veya şuraya C bıraktınız. Gelirsiniz sonraki taretinizi hop
Gözcü yerleştiriliyor.
Bariyer kalktıktan sonra gelirsiniz koyarsınız. Zaten bu öne koyduğunuz taret, biraz daha geriye atmamız lazım.
Botu geri çekiyorum. Gözcü yerleştiriliyor.
Bu öne attığımız taret zaten buradan gelecek kişiyi direkt bize söyleyecek. Herhangi bir rush varsa. Zaten siz de buradan attığınız hemen kaçabilirsiniz adamlar varsa. Hemen geçersiniz şuradan geriye. İşte şuraya, işte ne bileyim buraya falan. Böyle geçip durabilirsiniz. Ya bunu midde de yapabiliriz. Tam tersi Q'nuzu buraya bıraktınız. E'nizi de gelir. Çekelim E'mizi.
Bot dönüyor.
E'mizi de gelir, hop buraya bırakırız.
Tarek gitti.
Burası da böyle kalır.
Botu geri çekiyorum.
O zaman A kısmına geçelim. Önce buralardan başlayalım. Şimdi geliriz.
Sarmal bomba yolda.
Bir bıraktık oraya. Ben buraya daha çok taret bırakma taraftarıyım. Şuraya bir tane bundan bırakırız.
Gözcü yerleştiriliyor.
Gelsiniz. Bariyer kalktıktan sonra şöyle bir Q atarsınız.
Alarm botu kuruluyor.
Bir de gelir. Tam da şu kısmına bir tane de C atarsınız. Bu çok basit bir kurulum. Bakın bu bomba tüm girişi engelliyor.
Sarmal bomba çıktı.
Bu Q zıpladığında, yani sadece şu kısım var boş olarak, oradan da geçilmiyor zaten.
Sarmal bomba çıktı.
İşte sonra E'mizi başka nereye koyabiliriz?
Bot dönüyor. Tarek gitti.
Gelsiniz E'nizi buraya bırakırsınız. Q'nuzu oraya koyarsınız. Ya da bunu biraz daha, az öncekinin biraz daha geri versiyonu diyelim.
Botu geri çekiyorum. Gözcü yerleştiriliyor.
Hem buraya bakacak hem buraya bakar. Sonra çekelim.
Bot dönüyor.
Buraya bırakabilirsiniz.
Gözcü yerleştiriliyor. Botu geri çekiyorum.
Buraya bırakabilirsiniz.
Tarek gitti.
Hem şuradan gireceği hem buradan gireceği gösterir.
Botu geri çekiyorum. Bot dönüyor.
Q'muzu da alalım. Ya da gelir buraya koyarsınız.
Tarek gitti.
Hem buradan gene gireni. Bakın. Şimdi şu üstüne koymuştuk ya şuranın. Oranın avantajını göstereyim bakın. Çıktınız, hop direkt taret karşıda. Kaçacaksınız üstte. İşte Q var, C var, bir şeyler var, patladı oldu. Hop buraya geliyorsunuz, direkt taret yine karşınızda. Avantajı bu taretin. Çok ciddili. Aa, tamam. İyiyim gibi. Bakın bu güzel bir sarmal bomba.
Sarmal bomba çıktı.
Şu kısmı kaplıyor. Ama genellikle Valorant oyuncuları gelir. Şuraya kurar bombayı.
Sarmal bomba çıktı.
Hop. Buraya attığımız bir sarmal. Ta şuraya, yani adamın illa açığa çıkmasını bekleyeceğiz. Bunu attıktan sonra ya da sola.
Sarmal bomba çıktı.
Adam zaten bunu fark ederse kıracak.
Bot dönüyor.
Yani. Bir de baktınız rakip çok şeye kuruyor. Buraya çok fazla kuruyor.
Sarmal bomba çıktı.
İşte ne bileyim. Mesela Viper varsa karşı takımda. Mesela Viper'ın şuraya geçip bir tane line-up'ı vardı sanki. Şöyle miydi? Şurada gökdelene mi bakıyordunuz? Zıplayıp atıyordunuz.
Sarmal bomba yolda.
Atıyordunuz. <laughs> Ben bilmiyorum. Ben Viper oynamıyorum kaç zamandır. Öyle line-up'lar vardı. Takıma bir tane Viper gelmişti. Ben de ondan gördüm yani. <laughs> Pingim de var. Ne oluyor ben anlamıyorum ki. Ya da bakarsınız rakibiniz çok buraya kurar. Ve gidersiniz.
Sarmal bomba çıktı.
Hayır, bunu yapmamalıydım. Siz de gider. Hop.
Sarmal bomba çıktı.
Bakın buraya attığımız
Sarmal bomba yolda.
şöyle bir şey var. Bunu zaten kırarlar. <coughs> Bakın geliyoruz. Burada çıkıntı var. Çıkıntının en ucuna. Bıraktık bombamızı. Bir de geldik çıkıntının en ucuna. En ucuna. Ya oraya ya buraya.
Sarmal bomba çıktı.
İsteğe bağlı. Hop. Hemen gelelim. Sonra başka. Gene B'de yaptığımız gibi Q'muzu Haven'da bırakırız. Bunu gelir hop hemen şuraya koyarız ya da Haven'dan oraya yani öne koyarız.
Gözcü yerleştiriliyor.
Evet. Şimdi geçelim <clears throat> Q yerlerimiz. Evet. Geçen az önce videoda izlediğiniz gibi Q yerlerimize geçiş yaptık. A bölgesinde kalmıştık. O yüzden hemen A bölgesinden başlayalım.
Botu geri çekiyorum.
Şu yaptıklarımızı bir temizleyelim hiç olmazsa.
Sarmal bomba çıktı. Sarmal bomba çıktı.
Şimdi geliyoruz. Buraya bir Q. Buraya atacağımız bir Q ne işe yarar?
Alarm botu kuruluyor.
Geçen şuraya attığımız bir tane sarmal bomba vardı. Buradaki Q gelecek. Buradan gelen adamı üstüne gidecek. Buradan da sarmal bombamızı açıp hasar verebileceğiz adama. Sonra gelirsiniz Q'nuzu nereye koyarsınız?
Botu geri çekiyorum.
Q'nuzu sarmal bomba gibi de koyabilirsiniz.
Alarm botu çıktı.
Yani tek kötü olay şuradan gelip Raze'in Q ile uçması veya Jett'in zıplaması. Zaten buradan da Jett zıplarsa da ne bilelim yani. Saçma olur.
Bot dönüyor.
Bakın mesela şu attığımız,
Alarm botu çıktı. Bot dönüyor.
bakın buradan göstereyim. Ta bakın nereden nereye kadar saydı savunuyor gördüğünüz gibi.
Alarm botu kuruluyor.
Onu da tam nereye atarız? Geldik. Siyah hani şu çizgi var.
Botu geri çekiyorum.
Hop. Bakın. Tam o ayağı var ya, onu çizgiye getiriyoruz, atıyoruz.
Alarm botu kuruluyor.
Hop. Kapandı, o da buraya kadar gitti.
Bot dönüyor.
O çok güzel bakın mesela. Sonra rakibiniz gene böyle geçen gösterdiğim gibi çok arkaya doğru kuruyorsa şuraya doğru bir tane bomba atarsınız.
Alarm botu çıktı.
Adam yani arkaya kuramaz. Ya da gelip tareti kıracak. Taret diyorum, Q'yu. Başka Q olarak Haven'a gidelim.
Bot dönüyor.
Q'yu ileri atarsınız.
Alarm botu kuruluyor.
Kırılır kırılmaz onu bilemem.
Botu geri çekiyorum.
Buraya.
Alarm botu çıktı.
Hani geçenlerde Cypher'da C atmıştık ya. Şuradan buraya çaprazlamasına. Bu da onun görevini görüyor neredeyse. Aynı şey gibi düşünün.
Botu geri çekiyorum.
Bakın tam geliyoruz. Hani şu ne bu, çentik galiba. Geliyoruz, robotumuzun sırtını çentiğe getiriyoruz.
Alarm botu kuruluyor. Bot dönüyor.
Aslında o çok da önemli bir şey değil, tamam mı? Yani sadece şöyle atın.
Alarm botu kuruluyor. Botu geri çekiyorum.
Şöyle atın, fark etmez. Ama en iyisi şu tam ortalamadır.
Alarm botu çıktı.
Bu da ortalamak da şöyle olur. Evet, başka Q'muzu çekelim.
Bot dönüyor.
Gelirsiniz mesela adamlar çok midden rushlıyorlarsa bunu buraya bırakırsınız.
Alarm botu kuruluyor.
Bir de gelir şuraya şunu atarsınız. En geriye ta.
Taret gitti.
Böyle. Gelirsiniz bunun başına bir tane. Başına dedim. Şuraya bir tane sarmal bırakırız.
Botu geri çekiyorum.
Buna nasıl gösterir? Hop. Ta buradan direkt zıplayan kişiyi alacağı için bunu açtığınız gibi o kişi ya hasar yiyecek ya da ta buraya kadar gelecek.
Alarm botu çıktı. Sarmal bomba çıktı.
Ya da geri ipten kaçacak. Başka A'da hatırladığım kadarıyla bu kadardı. Şimdi gelin. Gidelim. Ah. Yanlışlıkla kaydı. Başlatma tuşuna tıkladım. Çok korktum. Bir anda kapatma tuşuna tıkladım diye.
Botu geri çekiyorum. Bot dönüyor.
Şunları da alalım. Hop hemen. İstiyorsanız hemen Haven'la başlayalım.
Şimdi Q'muzu gelir çiçeğin
Alarm botu kuruluyor. Botu geri çekiyorum.
trollendim ben. Mesela çiçeğin üstüne bırakırsak kötü olabilir. Gelin şuraya bırakın abi. Bakın. Çiçeğin hemen yanına. Veya çiçeğin de şöyle çapraz kısmı gibi.
Alarm botu çıktı.
Şöylesine. Bu da ne olur? Tam şu kısımla şu koyu bir tane kalas, bir de açık kalasın tam o orta kısmına koyuyoruz.
Bot dönüyor.
Yani kısacası şu. Hop geldik buraya. Bıraktık bunu.
Alarm botu kuruluyor.
Bu da bize ne sağlar?
Botu geri çekiyorum.
Tam dediğimiz bölge bakın.
Alarm botu çıktı.
Şu kısmın hepsini alıyor. Bu kısmı alıyor. Bir de şu kısmın başlangıcıydı sanki.
Botu geri çekiyorum.
Evet. Bakın. Ta bakın. Ta girişi bile kapatıyor yani.
Alarm botu kuruluyor.
Giren kişinin illa size haberi gelecek.
Bot dönüyor.
Ya da geçen koyduğumuz
Alarm botu çıktı.
C gibi. Onun yerine gelirsiniz. C'yi şuraya bırakmayın. Gel buraya bırakırsınız C'nizi de. Oraya değil. Şuraya bırakırsınız. Hop.
Sarmal bomba çıktı.
Beraber açılır, kapanırlar.
Sarmal bomba çıktı. Bot dönüyor.
Haven'da yani en etkilisi bunun çaprazındaki. Yani şu kısım. Koyu kalas. Bakın çiçekten sonra 1, 2, 3, 4. 4 ile 6'nın arasına yani 5'in üstüne Q'yu yerleştiriyoruz.
Alarm botu kuruluyor.
Bu çok güzel bir Q'dur. Neyse.
Botu geri çekiyorum.
<coughs> Bir de gelirsiniz gene geçen dediğimiz gibi hop buraya bırakırsınız.
Alarm botu çıktı.
Bu da ya vururlar ya da bu burada kalır ve de mesela bu saldırı için de güzel olabilir.
Botu geri çekiyorum. Alarm botu çıktı.
Çünkü buradan gelecek kişi ve buradan midden gelecek kişiyi engeller. Alalım Q'muzu.
Bot dönüyor.
Bunlar vardı. Şimdi gelin alt kısma inelim.
Alarm botu kuruluyor. Bot dönüyor.
Q'nun alanı çok geniş yani. Gerçekten Q'muzun alanı çok geniş.
Alarm botu kuruluyor.
Onu düşünerek mesela şöyle atabilirsiniz.
Botu geri çekiyorum. Alarm botu çıktı.
Veya şu üste atabiliriz.
Bot dönüyor.
Veya gelir yine hop hemen öne bırakırız.
Alarm botu kuruluyor. Bot dönüyor.
Veya da buraya bırakırız.
Alarm botu kuruluyor. Botu geri çekiyorum.
Sonra alırız. Başka şimdi FPS'im düştü ama neyse. Başka tam şu kısma bırakırız. Tam merdiven bitimi.
Alarm botu çıktı.
Merdiven bitimini attık. Bu da ne yapar?
Botu geri çekiyorum.
Merdiven bitimine getirdik. Hop hemen en köşeye. Adam şey zannedecek.
Alarm botu çıktı.
<laughs> Hihihi, Killjoy hiçbir şey atmamış. Hiçbir şey yapacak böyle. Onunla eş olması için bir de şöyle bir sarmal bırakırsınız.
Sarmal bomba çıktı.
Oradaki adam hasar yer.
Hem bakın.
Bot dönüyor.
Hem bomba kuracak kişi hem de bu kısma gidecek kişiyi engelliyor.
Alarm botu kuruluyor.
Oho, 221 ping. Nice nice nice.
Bot dönüyor.
Niye bu kadar fazla pingim var? Neyse. Evet, şimdi devam edelim. Buraya bırakabiliriz.
Alarm botu çıktı.
Gene kuracak kişiyi engeller.
Botu geri çekiyorum.
Başka. Aslında bu daha fazla rakibinize kalmış. Mesela birkaç tur oynarsınız, anlarsınız zaten rakibinizi. İşte ne bileyim, rakip full B'ye gidiyor veya A'ya gidiyor. Heaven'dan giriyor, işte ne bileyim, buradan giriyor gibi veya A'ya gidiyorlar, mid'den giriyorlar, vent'ten giriyorlar gibi. Bir de infolu konuşmak lazım ki takımınızla daha iyi bir maç keyfi sunun tüm takım bireylerine.
Alarm botu kuruluyor.
Bakın bu da güzel. Şu kısma kadar geleni görüyor. Neyse. Benden Q yerleriyle bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bye bye.